İkinci soruda bize f iki pi bölü üç değerini sormuş. Şimdi f fonksiyonuna bakıyorum. Tanjant pi bölü iki artı x demiş. Pi bölü iki olduğu için isim değiştirdi. Şurası kotanjant oldu. Pi bölü ikiden sonrası negatiftir. İkinci bölgede tanjantın işareti negatiftir. O yüzden başına bir tane eksi yazdım. Bir de üç vardı. Eksi üç kotanjant x oldu. Artı dört çarpı pi artı x demiş. Pi'den sonrası üçüncü bölgedir. Kotanjantın işareti artıdır. O zaman artı dört kotanjant x olur bu. dört kotanjant x eksi üç kotanjant x daha benim fx fonksiyonum kotanjant x'e eşittir. Şimdi x yerine iki pi bölü üç yazmam gerekiyor. iki pi bölü üç yüz yirmi dereceye eşittir. Bana kotanjant yüz yirmiyi soruyor. Şimdi ben bu kotanjant yüz yirmiyi kotanjant yüz seksen eksi altmış şeklinde yazıyorum. doksan artı otuz şeklinde de yazabilirdik. Fark etmez. Şimdi buradan bakalım. yüz seksen pi'dir. Pi'de isim değiştirmiyordu. O zaman kotanjant olarak yazdım. İşaretine bakıyorum. yüz seksenden geriye giderken ikinci bölgeye gitmiş olurum. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksidir. O zaman açım da altmış derecedir. Eksi kotanjant altmış oldu. Bir tane dik üçgen çizdim. altmış derece burası. Karşısı kök üç. Komşusu birdir. Kotanjant da komşu bölü karşıdır. Yani eksi bir bölü kök üç gelir. Cevabım A şıkkı olur.